Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boxing Simulator 2 oynuyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar güzel saklanma yerlerini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Rebirth yaptığınızda gücünüz gitmiyor arkadaşlar. Sadece boyunuz gidiyor. Bir de arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi hiç kimsenin bilmediği bir yer var arkadaşlar. Orayı şimdi ilkten bir göstereyim size. Şimdi arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Aa, düştüm yanlışlıkla. Başka yanlış yeri gösterdim arkadaşlar. Affedersiniz. Arkadaşlar şimdi hızlıca gidelim oraya. Yani arkadaşlar bir de o göstereceğim de şu dağları biliyorsunuz ya, o dağların arkasında da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben orayı orada çok ayarlamıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda bayağı bir yer göstereceğim. Haberiniz olsun. Ama bazı yerler uzak olduğu için oraları söyleyeceğim sadece. Çünkü arkadaşlar oraya gidersem bayağı bir sıkıcı olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz şurada mekan var. Şimdi atlıyorsunuz. Çok süper değil mi arkadaşlar? Yani hiç kimse bilmiyor burayı arkadaşlar. Çok süper bir yer yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şu havuz var ya, hani yukarıda bildiğiniz bir havuz var. Onun arkasında da saklanabiliyorsunuz. Sonra onun sağısında da saklanabiliyorsunuz. Ben daha çok sağısında saklanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bir de şuralarda ağaçlar var. Ağaçların üstüne çıkınca da mükemmel bir yer oluyor arkadaşlar. Ama en iyi yer arkadaşlar şu topun üstüne çıkmak arkadaşlar. En iyi yer orası arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir de arkadaşlar şu merdivenin orada da bir tane yer var. Orayı şimdi giderek göstereceğim. Çünkü orası uzak değil arkadaşlar. Şimdi burada da şöyle bir yer var arkadaşlar. Burası minikler için çok iyi bir yer arkadaşlar. Burayı da burada da ayarlayabilirsiniz. Ama arkadaşlar uzun süreli ayarlarsanız bug'a gidebilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar böyle bir videoyla yani arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone bildirimleri açıp like atarsanız böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Tüm serilerin, tüm çektiğim videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar geçen günlerde 38 aboneye ulaştık. 38 aboneye çıkaran arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar neyse arkadaşlar şimdi görüşürüz ve bay bay.